İlk olarak e, cerrah Delongo tarafından ameliyat tanımlandığı için ameliyat bu isimle anılmaktadır. E, Üçüncü derece ve dördüncü derece ileri evre hemoroidlerde e, seçkin tedavi olarak kullanılmaya başlanmıştır. İlk defa tanımlandığı bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren e, bu tür hemoroidlerde önemli katkı sağlamaktadır. E, bu ameliyat aslında bizim bağırsak ameliyatlarında bağırsağı otomatik olarak e, kesip diken stapler dediğimiz e, cerrahi aletlerin e, modifikasyonu ile hemoroide uyarlanması şeklinde geliştirilmiş bir e, cerrahi alettir. E, bu aletle yapılan bu ameliyatta hastalar genel anestezi ya da spinal anestezi altındayken e, alet anüsten sokularak yerleştirilmekte ve anüs hattını belirleyen bir çizgi, biz buna dentate line, dentat çizgi olarak adlandırıyoruz. O, o düzeyin iki santimetre kadar yukarısına e, aletin başlığı yerleştirildikten sonra e, aletin tetik mekanizması çalıştırılarak bu bölgede kalın bağırsağın içini döşeyen anüs üzerindeki bu e, dokudan bir yuvarlak şeklinde bir halka kesilmekte ve stapler e, bu kesilen alanı çıkardıktan sonra da burayı yeniden otomatik olarak dikmektedir. Böylece aşağı sarkmış olan hemoroid pakeleri yukarıya doğru asılmakta ve bu hemoroidal ağa e, gelen damarlar da bu kesilme ile e, sağlan dolaşımın bozulması sağlanmaktadır. E, hastalar için e, bu ameliyatın önemli avantajı e, bu anüs çizgisinin üzerinde cerrahi işlem tamamen e, gerçekleştirildiği için bu bölgedeki his algılamasının olmaması dolayısıyla ameliyatın ağrısız biçimde gerçekleşmesidir. E, ayrıca e, bu ameliyatı hemoroidlerin kesilmesi şeklinde değil de hemoroidal damarların, sarkmış olan damarların yukarıya doğru asılması şeklinde de e, tanımlamak mümkündür. E, başta da belirttiğim gibi özellikle ileri düzey hemoroidlerde e,